Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası'nda sayfa 94-95'te bulunan mutlak değer bölümüyle devam ediyoruz. Mutlak değer test 2'deyiz arkadaşlar. Toplamda 12 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. A sıfırdan küçük, 0 da B'den küçük olmak üzere A çarpı mutlak değer içerisinde A eksi B artı mutlak değer içerisinde A çarpı B ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada sevgili arkadaşım A eksi B artı bir sayı. A'dan B'yi çıkartıyorsan, yani küçükten büyüğü çıkartıyorsan negatif gelmek zorunda. Burada işaretin bir önemi yok. Büyükten küçüğü çıkardığınız sürece pozitif, küçükten büyüğü çıkardığınız sürece negatif. A B'den küçükse A küçük B büyük olmak zorunda. O dışarıdaki A ile bir işim yok. Onun mutlak değerle bir alakası yok, o kalacak. A ile B'yi çarptığımda da eksi ile artıyı çarparsam ne olacak arkadaşlar? Eksi ile artıyı çarptığımızda eksi gelmiş olacak. A çarpı bu dışarıya eksi parantezinde çıkacak mutlak değerin tanımından. Bu da yine aynı şekilde eksi parantezinde çıkmış oldu. Burayı dağıtalım bir önce. Eksi A artı B artı, oraya da eksi AB yapalım artık, gerek yok o kadar. Direkt artı ile eksi yan yana gelince eksi AB. Dağıtıyorum. Eksi A kare artı AB eksi AB. Yani şunu şöyle dağıttık. Şu kısımlar birbirini götürünce cevabın eksi A kare, A seçeneğinin doğru cevap geldiğini söylemiş olacağım. Gel bakalım 2. X eşittir mutlak değer içerisinde 2'nin küpü eksi 3'ün karesi. Y eşittir 2 üzeri x artı x kare olduğuna göre x ile y toplamı kaçtır? Tamam, x'i bulalım. 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8. 3'ün karesi 9. 8'den 9 çıktı eksi 1. Eksi 1'in mutlak değeri 1. O zaman x yerine 1 yazalım. 2 üzeri 1 artı 1'in karesi. O da 2 artı 1'den mutlak değere gerek yok. İçi pozitif olduğu için ama göstereyim. 2 artı 1'den 3. Bu da y olmuş olacak. Benden x ile y'yi topla demiş. 1 ile 3'ü topladığımda cevabın 4. B seçeneğinin doğru cevap geldiğini de söyleyebilirim. Gelsin 3. Aşağıda belli bir kısmı gösterilen klavyede yatay tuşların birbirine olan uzaklıklarını kodlayan bir sistem geliştirilmiştir. Bu sistem çıkarma işlemiyle çalışmaktadır. Örneğin T eksi P. T burada, fark ettiyseniz hemen şöyle bakalım. T burada, P de burada. Çıkarma işleminin sonucu T harfi P harfinin 5 harf solunda 1, 2, 3, 4, 5 için eksi 5'tir. Solda kaldığı için eksi 5. Veya MC. M burası, C burası. M eksi C veya M eksi C çıkarma işleminin sonucu M harfi C harfinin 4 harf sağında kaldığı için 4'tür. Eğer sağda kalıyorsa artı, solda kalıyorsa eksi.
G eksi üçgen eşittir 3. Buna göre mutlak değer içerisinde G eksi üçgen eşittir 3 denkleminde üçgen sembolü yerine hangi harfler gelebilir? Yani G'den sağa ve sola 3 adım gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi G burada 3 adım sağa giderseniz 1, 2, 3. Bu K olabilir. 3 adım sola giderseniz F, D, S. S olabilir. Cevabın K ve S, C seçeneğinin doğru cevap olduğunu da söyleriz. Tanım uyguladık sadece. Yani sonuçta burada hem artı 3 hem eksi 3 çıkacak. Çünkü bu G eksi üçgenin 3, G eksi üçgenin ne gelmesi gerekiyor bir de? Eksi 3 gelmesi gerekiyor. İkisi de doğru yani. Gelsin 4. Şeklinde tanımlanan bu sembol için bakın A, B, C demiş. Mutlak A eksi B artı C. Şeklinde tanımlanan bu sembol için 4 eksi 7 15 ifadesinin sonucu kaçtır demiş. Yapacağımız bir şey yok. Bu A, bu B, bu C. Mutlak değer 4 eksi eksi 7 artı 15 gelecek. O da 2 eksi artı olacak. 4, 7, 15'i toplarsan ne gelir? 22, 26. 26'nın mutlak değeri de 26 geldiğinden cevabın E seçeneği geldiğini de söylemiş olacağım. Değil mi? Sadece sistem uyguluyorum. Mehmet'in M'si yapmışlar bak. Gelsin 5. Şekilde cetvel üzerinde bulunan bir sinek cetvel üzerinde doğrusal olarak 6 birim yürüdüğünde yukarıdaki noktaya ulaşıyor. Buna göre sineğin ilk bulunduğu noktanın cetvel üzerinde alabileceği sayı değerlerinin çarpımı kaçtır? Cetvel üzerinde doğrusal olarak yürüdüğünde diyor. 6 birim. Yani dediği şu. X noktası diyelim. X'ten 6'yı çıkardığımızda, X'ten 12'yi çıkardığımızda kaçı verecek? 6. Ya 6 birim burada olacaksın yani 18. Ya 6 birim burada olacaksın 6. Ya burada olacaksın ya burada olacaksın ki 6 birim yürüdüğünde sağa veya sola 12'ye ulaşasın. O zaman burada benim noktalarım ya 6 olacak ya da 18 olacak. Zaten bu mutlak değeri çözerseniz aynı şey gelecek. Çözelim yine siz görün. Cevabın 108 geldiğini görmüş olacağız. Şimdi mutlak değer x eksi 12 dediğimizde burada şöyle indireyim biraz daha. X eksi 12 ya 6'ya ya da x eksi 12 eksi 6 eşit olacak. Eksi 12'yi karşıya attığımızda 18. Eksi 12 karşı artı 12 geçince de 6. Bu şekilde yapabilirsin. X'in 12'ye olan uzaklığının 6 olduğunu söylüyor bana. X'in 12'ye olan uzaklığı 6'dır diyor. Ve 6. soruya geçiyoruz. Evet, Adana, Bolu, Kars, Sinop ve Van'da aynı gün ölçülen sıcaklıklar sırasıyla A, B, K, S, V değerleridir. Buna göre ifadelerden hangileri doğru olabilir demiş. En soğuk il Adana'dır demiş. Şimdi A 17 ise ya 17 olacak ya da eksi 17 olacak. B ya 6 olacak ya da eksi 6 olacak. K Buradan 13 ya da eksi 13 olacak. S 8, eksi 8, V 12 ya da eksi 12. En soğuk il Adana olabilir. Doğru. Bunda bir sıkıntı yok. İkinci de en sıcak il Bolu'dur demiş. Şimdi olabilir deyince bir seçenek bile varsa doğru yani. Bolu'nun sıcaklığı en fazla 6. Diğerlerini 6'dan küçük alabiliyor muyum? Eksi 12, eksi 8, eksi 13 ve eksi 17 aldığımda olabilir. Sinop Van'dan daha soğuktur demiş. Sinop kaçıncı sırada? 4. sırada. Sinop burası. Van'dan daha soğuktur. Evet, Van 12 iken Sinop eksi 8 olabilir. Yani biraz mantık sorusu bu. O yüzden doğru cevap Edirne arkadaşlar. Hepsi olabilir bak. Kesinlikle demiyor. Olabilir. Var mı böyle bir seçenek? Var. Geçiyorsun o zaman. Haydi bakalım. Gelsin 7. Sayı doğrusu üzerinde x sayısının iki noktasına olan uzaklığı 5 birimdir. Buna göre x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş. Mutlak değer x eksi 2 eşittir 5. Çünkü iki nokta arası mutlak değer, mesela x ile y arası uzaklık nasıl anlatılıyordu mutlak değerde? Mutlak x eksi y diye. O zaman x eksi 2'yi bir 5 eşitleyeceğim. Bir de eksi 5 eşitleyeceğim. Eksi 2'yi karşıya attığımda 7. Eksi 2'yi karşıya attığımda eksi 3. Bunların toplamını istemiş benden. 7 ile eksi 3'ü toplarsam da 4 cevabının geldiğini görmüş olacağım. Mantık bu. Gel 8. Mutlak değer x eksi 1 eşittir 10 üzeri 100 olduğuna göre x'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi x eksi 1'in mutlak değeri 10 üzeri 100'müş. O zaman x eksi 1 ya 10 üzeri 100 olur ya da x eksi 1 eksi 10 üzeri 100 olur. Değil mi? Yani 3 gibi düşün buraya. Bir 3 bir eksi 3 eşitledik. Atarsak buraya x 10 üzeri 100 artı 1 olur. Burada da eksi 10 üzeri 100 artı 1 olur. Bunların toplamını istemiş. 10 üzeri 100 artı 1 ile eksi 10 üzeri 100 artı 1'i toplarsam bu 10 üzeri 100'ler birbirini götürür ve cevabında 2 geldiğini görmüş oluruz. 10 üzeri 100'den korktunuz mu? Ama cevaplarda bakın çok küçük sayılar var. Dikkatini çekmiştir. Gel 9. Mutlak A eşittir 1, mutlak B eşittir 2, mutlak C eşittir 3 olmak üzere A artı B artı C eşittir 0. ABC sayıların en küçüğü B değildir. İfadeleri veriliyor. Buna göre ABC çarpımı kaçtır? Şimdi A buradan 1 ya da eksi 1. B buradan 2 ya da eksi 2. C buradan 3 ya da eksi 3. Toplamları 0. En küçüğü B değilmiş. Yani B'yi eksi 2 alsam C eksi 3 olur ama o zaman 0 yapmaz. O zaman B kesinlikle 2 alacağız. B 2 olacak. Tamam.
B2 alacağız. Buradan herhalde A'yı 1 alıp C'yi eksi 3 alabiliriz gibi gözüküyor. Uygun mu? Uygun. En küçüğü C olmuş oluyor. Bunların çarpımı da 1, 2, eksi 3'ten eksi 6. A seçeneğinin doğru cevap geldiğini de söylemiş olacağız. B'yi eksi 2 aldığım anda C'yi 3 ve eksi 1 almam lazım. O zaman B en küçük olur. Yani 0 yapabilmesi için. O yüzden B eksi 2 kesinlikle olamıyor. B'yi 2 alıyoruz. Sonra 2, 1, eksi 3. 2, eksi 1 yapsam o zaman 3 o taraf sıfırlamaz. Tek seçenek bu gibi gözüküyor. Gel 10. A noktası sayı doğrusunda 7 sayısı ile eşleştirilmiştir. Buna göre A noktasına uzaklığı en çok 4 birim olan noktaların aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani aslında x eksi 7 küçük eşittir 4'ü istiyor bizden. Ama sen bunu 4 bu tarafa gittiğinde, 4 bu tarafa gittiğinde şu aralığın içinde bir sayı olduğunda çok rahat görüp cevabı direkt işaretleyebilirsin. Ama mutlak değer olarak yazmak istersen mutlak x küçük eşit a dediğimizde eksi a küçük eşit x küçük eşit a olmuş olur. Bu da eksi 4 küçük eşit x eksi 7 küçük eşit 4'ten. Buradan şöyle bir şey gelecektir. Her tarafa 7 eklediğinde artı 3 ile kaç arasında olmuş olacak? 11 arasında olduğunu da söyleyeceksin. Ama hani mutlak değeri ben bu soruda kullanır mıyım? Aklıma gelmez. Zaten basit bir sistem. Ama daha farklı bir sorunun başlangıcında böyle bir şey yazıp farklı bir şey isteyebilir mi? Evet. O zaman mutlak değer eşitsizliğinden gitmek zorundasın. Gel 11. ÖSYM sorusu. Farklı versiyonları çok geliyor. TYT, MSÜ. Son 5-6 yıla bak, 10 yıla bak. Her sene var. Bir otobüs şirketi şoförlerine araçlarını otobanda kullanırken hızlarını 60 km saatten az, 120 km saatten fazla kullanmamaları talimatı vermiştir. Bu talimata uyan bir şoförün otobandaki hızı V km saattir. Buna göre V'nin değer aralığını ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bunun mantığı şu. 60'tan az olmayacak. 60 olabilir. 120'den de fazla olmayacak. 120 dahil bunlara. Hepsinde eşitlik var. Bazılarında olmayabilir cevaplarda. Bu tip sorularda şunu yapacaksınız. Tam ortasını bulacaksınız. 90. Diyeceksiniz ki 90'ın 60'a, 90 sizin burada şeyiniz olmuş olacak yani sıfır noktanız. Orta noktanız gibi olacak. X'in 90'a olan uzaklığı küçük eşittir. Aradaki mesafe ne kadar fark ettiyseniz 30. Şu şekilde yazmanız gerekecek. Yani X değil de burada V olacak burası. Doğru cevabın D seçeneğe geldiğini söyleyeceğiz. Tabii bunun yorumu şöyle aslında. V eksi bu ikisinin toplamının yarısı 120 artı 60 bölü 2 küçük eşittir 120 eksi 60 bölü 2 olarak yapılıyor normal şartlarda. Sistemin mantığı buradan geliyor. Ama siz buradaki 90'ı sanki sıfır noktası gibi düşünün. Yani 90'a olan uzaklıkları 30'ar birim olan noktaları arıyorsunuz. Yukarıdaki 7 gibi düşünebilirsin. Ve test 2'deki son sorumuz.
Çarpma, çıkarma, mutlak değer. Şekildeki bir işlemin basamaklarını soldan sağa doğru verilmiştir demiş. Eksi 6 ile 3'ü çarpmış. Sonra 4 çıkarmış. Eksi 18, eksi 22, 22 çıkıyor. Buna göre a çarpı 2 eksi 12 mutlak değer 0. İşlem basamağı şekildeki gibi olduğuna göre a kaçtır demiş. A çarpı 2 eksi 12'nin mutlak değeri 0'mış arkadaşlar. O zaman 2a eksi 12'nin sıfırdan başka bir sayı olma şansı yok. 2a buradan 12'den a ne gelmiş olacak? 6. Cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. 94-95'te bulunan test 2'yi burada bitirmiş olduk. Test 3'te görüşmek üzere. Bay bay.